Hi everyone. Hi YouTube. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim sanırım, bilmiyorum. Bu videoda ne zaman izliyorsunuz hiç bilmiyorum ama ne zaman izlediğinizi yorumlara yazıverin. Bu arada ailemize katılmak istiyorsanız netle lütfen yapma böyle şeyler. Ailemize katılmak istiyorsanız da katılabilirsiniz arkadaşlar. Ağzımda saçım girdi, neyse. <sighs> Konumuz okul vlogu arkadaşlar. Okul vlogu çekiyorum. Yani benden okul vlogu istediniz. Ben de size okul vlogu çekeceğim. Öyle. Birazdan aşağı ineceğim yemekhaneye. Ondan sonrasında da tabii ki okula gitmek için dolmuş bekleyeceğiz. Sonra size okulu falan çekeceğim ama okulda çok bir şey çekmeyeceğim arkadaşlar. Okulu çekeceğim. Ee, ara sıra kendimi çekerim. Ders notlarını falan filan çekemem <laughs> arkadaşlar. Üzgünüm. Ya da hocayı falan fistan. Sonra kantinde, kantinde zaten arkadaşlar canlı yayın yapacağım bu arada. Öyle yani. Şimdi yemekhaneye inelim. İnelim. Arkadaşlar ben şu an makyajımı yeniledim. Tekrardan ve saçıma şundan sıktım. Bir dakika. Saçım gelmiş önüne. Neyse böyle bir şey sıktım ve saçımın kabarıklığını aldırdım yani. Şimdi arkadaşlar okula gideceğim. Okulu çekeceğim. Okul binasını size çekeceğim. Yani tamam her katını her şeyini değil ama binanın dış görünüşünü vesaire merdivenden çıkarken falan çekerim. Öyle yani. Arkadaşlar şu an okula vardım. Böyle bir girişi var. Şöyle. Bina şu şekilde. Birazdan manzarayı göstereceğim. Hatta şöyle gösterebiliyor muyum? Hayır. Böyle yürüyorum şu an. <clears throat> Arkadaşlar burada bir basketbol sahamız var. Şurada bir çeşme. Burada öğretmenlerin park edebileceği yerler de neden bu kadar çok <laughs> araba var şu an? Onu anlayamadım. Yani burası şöyle bir okul. Şöyle oturacak yerleri var. Oh, neyse yukarı çıkacağım şimdi.
Arkadaşlar ders bitti. Ben şimdi yurda geri dönüyorum. Arkadaşlar ben okuldan çıktım. Yurda doğru ilerliyorum. Şimdi size sınıfı da merak etmiştiniz. Sınıfın fotoğrafı var zaten. Ee, sınıfın fotoğrafını koyacağım. Video bittikten sonra. Hadi o zaman bakalım bir sınıfın fotoğrafını şimdi koyuyorum. Bu arada kendinize çok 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 iyi bakın. <laughs> Videonun sonuna geldik. En kısa videom bu sanırım. Yani kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Ben artık kapatıyorum. Bye.